Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. ünitemiz olan üretim, dağıtım ve tüketim konusunu işleyeceğiz. İlk olarak toprakla başlayacağız arkadaşlar. Toprağımızın ilk çağlardan itibaren Osmanlı Devleti'nde, Selçuklu Devleti'nde ve Türkiye Cumhuriyeti'nde nasıl kullanıldığını, ne gibi çözümler üretildiğinden bahsedeceğiz. İlk çağlardan itibaren insanlar tarıma, toprağa büyük önem vermişlerdir. Tarım, hayvancılık, ormancılık, endüstri gibi sektörler toprak ile ilişkilidir arkadaşlar. İnşaat sektöründe kullanılan tuğla, kiremit, porselen, fayans ve cam üretiminde toprak ham madde olarak kullanılıyor arkadaşlar. Her türlü sanayinin de temel kaynağı yine topraktır arkadaşlar. Ayrıca arkeolojik kazılar ilk insanların toprağı bitki yetiştirmek amacıyla 8.000 yıl önce kullanmaya başladığını bize göstermektedir. Toprak insan ilişkisi insanlık tarihi kadar eskidir aslında arkadaşlar. İlk insanlar tarım ve hayvancılığın başlaması ile biliyorsunuz ki yerleşik hayata geçmişlerdi ve toprak onlar için çok önemliydi. Tarımsal üretime dayanan bir ekonominin oluşması için iyi bir toprağa sahip olmak lazım ve bu topraklar için zaten savaşlar yaşanmıştır. Çünkü en büyük ekonomik faaliyetimiz tarımsa bizim en önemli kaynağımız da toprak olacaktır dolayısıyla. Örneğin Hitit kralları gelişmiş bir toprak yönetimi uygulamışlardır. Hitit devletinin Anadolu'da uyguladığı toprak yönetimiyle daha sonra Araplar, Bizansların, Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin uyguladığı toprak sistemi arasında benzerlik bulunmaktadır arkadaşlar. Bu uygarlıklar arasında sürekli gelişme göstermiş ama temel baz aslında aynıdır her zaman. Anadolu'da yaşayan Friglerin en önemli geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktı. Bu yüzden tarım ve hayvancılığı koruyacak kanunlar çıkarmışlardı arkadaşlar. Friglerde mesela öküz kesmenin ve saban kırmanın cezası kesinlikle ölümdü. Ayrıca ekili araziye zarar vermenin de cezası ağırdı ya da toprağı işlememenin gibi. Orta Çağ'a geldiğimizde ise Avrupa'da feodalite yani derebeylik ya da daha kolay anlayabileceğimiz şekilde toprak ağalığı diyebiliriz arkadaşlar. Şatolarda yaşayan derebeyler toprağın ve köylünün sahibiydi, aynı zamanda bir hiyerarşi vardı. Selçuklularda toprak has, ikta ve haraci olmak üzere üçe ayrılıyordu arkadaşlar. Şimdi has dediğimiz topraklar her şeyin hasından aklınıza gelecek en yüksek rütbedeki kişilere yani hükümdar ve ailesine verilirdi. İkta dediğimiz aslında ikinci ünitede işlediğimiz tımar sistemiyle hemen alakasını kuracaksınız arkadaşlar. Önemli kişilere veriliyordu ve bu toprakların işlenmesi sağlanıyordu ve bu topraktan vergi toplayan kişiler ikta sahipleri aynı zamanda orada asker yetiştirmekle yükümlülerdi. Harici dediğimiz toprakların geliri ise doğrudan devlet hazinesine gidiyordu. Yani has hükümdar ve ailesine, ikta sahiplerine ve asker yetiştirmek için kullanılıyordu. Harici ise arkadaşlar doğrudan devlet hazinesine giden arazilerde. Osmanlı Devleti'nde fetih yoluyla alınan topraklar devlete aitti ve bu biz devlete ait olan toprakları arkadaşlar Miri arazi diyoruz. Kişiye ait olan toprakları ise mülk arazi adı veriliyor. Osmanlı Devleti'nde asker ya da devlet görevlilerine bazı topraklardan alınan vergiler verilirdi. Onlar da bunun karşılığında devlete hizmet ederlerdi. Devletin bu kişilere verdiği kaynağı ise dirlik deniyor. Yani ikta da diyebilirsin aynı şekilde. Dirlikler yıllık gelirlerine göre 3 kısma ayrılıyor. Yani şimdi biz has, ikta ve haraci olarak Selçuklularda ayırdık. Şimdi bir de Osmanlılara bakalım. Has, zeamet ve tımar olarak 3'e ayırıyoruz. Has burada yine arkadaşlar aslında aynı görevde. En yüksek geliri olan araziler padişah, şehzade, vezir-i azam, vezir, divan üyeleri ve beylerbeyi gibi yüksek derecedeki memurlara veriliyordu arkadaşlar. Zeamet dediğimiz ise arkadaşlar orta derecedeki memurlara veriliyordu. Subaşı, kadı gibi orta derecedeki memurlara verdiğim arazilerdi benim arkadaşlar. Gelelim en çok duyduğumuz tımar sistemine arkadaşlar. Yüksek dereceli memurlara ve askerlere başarılarından dolayı veriyordum ben bu toprakları. Fakat bu kişilere diyordum ki bu toprağı ekip biçeceksin ve bunun için asker de veriliyordu. Bu kişiler toprağı eker ve askerlere eğitim veriyorlardı. Savaş zamanı da bunlar tımarlı sipahi olarak arkadaşlar savaşa katılıyorlardı. Tımar sayesinde peki ne oluyor hocam? Toprağım boş kalmıyor. Verim sağlanıyor ve masrafsız asker bakmış oluyorum. Aynı zamanda askerin eğitimini de ben sağlıyorum. Yani daha kolay bir biçimde söylersek arkadaşlar, hem üretim süreklilik oluyor, üretimde süreklilik oluyor, üretimden verim alınıyor ve aynı zamanda hazineden para çıkmadan ben asker yetiştirebiliyorum. Geride kalan ve geliri devlet hazinesine kalan topraklara harici toprak deniyor arkadaşlar. Bu arada unutulmaması gereken toprak bölümü de vakıf arazileridir. Arkadaşlar hayır işleri yapmak için ekilen dikilen araziye vakıf arazisi deniyor. Bu toprağın gelirleri de çocuklar okutulur, yaşlılara aş ve sağlık hizmeti verilirdi. Yine minimum vakıflara buradan gelirler sağlanırdı. Selçuklulardaki ikta sistemi ile Osmanlı'daki tımar sistemi birbirine benzer diyor. Hatta biz hiç bu deyimi bile kullanmıyoruz. Selçuklularda ikta diyorsan Osmanlı'da tımarda bu şekilde ayırt edebilirsin diyoruz. Osmanlı'da sipahi denen kişiler toprağın gelirini alır, kayıt defterine işlerdi. Topraktan elde edilen gelirlerle asker bakılırdı. Osmanlı'da köylü elde ettiği ürünün onda birine devlete vergi olarak verirdi arkadaşlar. Buna öşür veya aşarda diyebiliyorum arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ülke ekonomisi tarıma dayandığı için bu toprağın işlenmesi bizim için çok önemliydi arkadaşlar. Eğer bizim köylümüz 3 yıl arka arkaya toprağına ekmezse bu toprak onun elinden alınıyor Ve sen ekonomiyi bozdun diyerek çift bozan vergisi ödüyordu. Bu vergi toprağa ekmeyenden alınan bir çeşit ceza gibidir. Yani arkadaşlar şimdi baktığımız zaman çift bozan vergisinin alınması bir göz korkutuculuğu gibi bir şey de diyebiliriz. Eğer sen toprağı işlemezsen toprağın senden alınacak ve üstüne de bir de senden para alınacak gibi. Bu da caydırıcılığı arttırıyordu açıkçası. Sonuç olarak ülke yönetimi için toprak güç demek. Toprağı fazla olan ülkelerin topraktan elde ettiği ürün ve halktan aldığı ürün vergileri fazla olduğu için de demek ki bu devlet ekonomik olarak da güçlü bir devlet oluyordu. Bu yüzden geçmişte bütün devletler toprağın ekip biçilmesi amaç edinen sıkı kanunlar ortaya koymuşlardır. Ayrıca sanayi inkılabına kadar halkın bir numaralı geçim kaynağı tarımdı. Bu yüzden halk toprakları ekerek yetiştirdikleri ürünlerden beslenerek fazla olanları satıp para kazanarak geçimlerini sağlamışlardır. Peki Cumhuriyet'in ilk yıllarında tarımı geliştirmek için neler yaptık arkadaşlar? Öncelikle az önce bahsettiğim öşür vergisi vardı. Bu da çiftçinin üzerinde ağır bir yüktü arkadaşlar. Öşür yani aşar vergisi kaldırılıyor. Çiftçinin üzerindeki yük kalkıyor bu bağlamda. Ham maddesi tarıma dayalı olan sanayinin kurulmasına destek verilmiştir arkadaşlar. Ziraat dediğimiz tarımdır arkadaşlar. Ziraat Bankası yeniden düzenlenerek çiftçiye verilen krediler arttırılmış. Yani ekonomik olarak destek sağlanmış çiftçiye aynı zamanda. Mustafa Kemal Atatürk Türk çiftçisine örnek teşkil etmesi için Ankara'da Gazi Orman Çiftliği'ni kurmuştur. Çok verimsiz bir alandır aslında. Çiftçiye örnek olabilmek için bunu güzelleştirmek adına yapmıştır. Günümüzde tarımı destekleyen çok sayıda kurum ve kuruluş var. Bunlardan bahsedilmiş. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Ziraat Bankası Toprak Mahsulleri Ofisi, Devlet Su İşleri ve Güneydoğu Anadolu Projesi İdare Başkanlığı bunlar arasında sayılabilir tabii ki arkadaşlar. Şimdi sıradaki üretim teknolojisindeki gelişmelere bakacağız arkadaşlar. İlk tekerleğin icatından bahsetmiş arkadaşlar. Biz derslerde de söylüyoruz her zaman. Tekerlek oradan oraya ulaşalım, şuraya hızlı bir şekilde gidelim amacıyla yapılmadı. Tabii ki zorunluluktan doğdu bu buluşlar arkadaşlar. İlk tekerlek Mezopotamya'da milattan önce 5000'lerde bulunduğu sanılmakta. Ancak diyor ki o dönemlerde tekerlek seramik kap yapmak için seramikçi çarkı olarak kullanıldı ya da buğday öğütmek için. Taşımacılık amacıyla tekerlek ilk kez Sümerlerin milattan önce 3000'de geliştirdiği kağnıda kullanılıyor arkadaşlar. Tekerlek üretim alanındaki birçok teknolojik gelişmeye de zemin hazırlıyor arkadaşlar. Tekerleğin dişleri birbirleriyle birleşip makineleri ortaya çıkarıyor. Sonra makinelerde buhar gücü kullanılıyor ve bu da sanayi inkılabını başlatıyor. Şimdi sanayi inkılabına değinmeden önce ilk örneğimizi verelim. Mesela evlerimizdeki çaydanlıkları düşünelim demiştik. Alttaki bölümde su kaynadığı zaman üst fokurdadıkça üstü harekete geçiriyor. Demek ki bir buharın baskı gücü var ki o hareket gücüne çevrilebiliyor. Aynı bu sistemi makinelerde de düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde dokuma makinelerinde kullanılmıştır buhar gücü. 1800'lü yıllarda İngiltere'de buhar gücünün makinelerde kullanılmasıyla sanayi inkılabı başlıyor. Nerede başlıyor hocam? İngiltere'de başlıyor. Bu üretim şekli 18. yüzyılda İngiltere'de dokuma sektöründe ortaya çıkmış. Kısa sürede başka alanlara da yayılmıştır. Üretim teknolojisindeki bu yenilik sayesinde arkadaşlar önceden elimle üretiyordum, insan gücüyle üretiyordum. Dolayısıyla artık el tezgahları kapanıyor. Çünkü biz fabrikalarda seri üretime geçiyorduk. Önceden insan eliyle ürettiğim ürün bir taneyken atıyorum bir haftada, şimdi bir günde binlerce ürün üretebiliyorum. Bu da bu ürünün fiyatının düşmesine, aynı zamanda çok miktarda üretilmesine. Şimdi ben seri ve hızlı bir üretime geçtiysem arkadaşım, benim ham maddeye ihtiyacım olacak daha fazla ürün elde edebilmek için. Aynı zamanda benim tüketicimden fazla mal mı üretiyorum? Evet hocam. Bu zaman ne yapacağım ben şimdi? Gideceğim, bunları satabilecek yer arayacağım kendime. Bu da ne oluyor? Avrupa ülkeleri zayıf ülkeleri buluyor. Sanayi inkılabına ayak uyduramayan devletleri. Mesela Osmanlı. Ne yapıyor arkadaşım? Gidiyor ilk başta ondan ham maddeyi bir güzel alıyor. Sonrasında da ne yapıyor? Bunları kendi makinelerinde işliyor. Sonra tekrardan Osmanlı'ya getiriyor ve burada pazarlar açarak ürünlerini satıyor. Yani bu zayıf devletleri kendi sömürgeleri durumuna getiriyor arkadaşlar. Tabii fabrikalar çıkınca arkadaşlar şehirlere göçler başladı. Fabrikalar kurulunca işçi sınıfı ortaya çıkıyor. Ve işçi işveren sorunlarını çözmek amacıyla da arkadaşlar sendikalar kuruluyor. Görüldüğü gibi diyor, buhar gücüyle çalışan motorların icadı toplumun her kesimini etkiledi. Zamanla üretimde kullanılan bu yöntem ulaşımda da kullanılmaya başladı arkadaşlar. Buharlı trenler insanların seyahat etmesini ve malların taşınmasını kolaylaştırdı. Arkadaşlar hatırlarsanız ben size derste de söylemiştim zaten bu büyük Avrupalı devletler aslında sömürgeleri olduğu devletlere de demir yollarını kontrol altında ve bakımını onarımını sağlamıştır. Çünkü neden hocam? Oradan ham madde taşıyorum ben kendi ülkeme. Yine aynı şekilde pazarda satacağım ürünleri bu ulaşım araçlarıyla götürüyorum. O yüzden bu konuda da yatırım yapmışlardır. Tarımsal üretimin nüfusun gıda ihtiyacını karşılamada yetersiz kalması gibi bir sebeplerden dolayı daha fazla elde ürün etmek isteği ortaya çıkmıştır. Bunun için de modern tarım teknikleri kullanılmıştır arkadaşlar. Bunlar tohum ıslahı, makineleşme, kimyasal gübre ve sulama gibi gelişmelerle hibrit tohumlar da ortaya çıkıyor. Teknolojinin gelişmesiyle üretimde makinelerin payı da artıyor arkadaşlar. Bu durum işsizliğin artmasına da neden oluyor. Çünkü ben makineleşmeye geçiyorum ama Makineleşmeye geçmem, tarım ürünlerine ihtiyacımın azalması demek değil arkadaşlar. Sanayiye önem vermem demek sonuçta ben yemek yiyorum, tüketiyorum. Besin her zaman ihtiyacımız olan bir şey olduğu için tarım ürünlerine her zaman ihtiyaç duyuyorum. Bunun için de modern tarım tekniklerini kullanıyorum. Peki bakalım toplumumuzda yardımlaşma ve dayanışmanın önemi nelermiş? Pek çok atasözü var bununla ilgili. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ondan sonra komşu komşunun külüne muhtaçtır. Birlikten kuvvet doğar gibi Türk insanının tarihte gösterdiği en büyük yardımlaşma ve dayanışma örneği diyor ki Kurtuluş Savaşı'dır. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı bize kazandıran sahip olduğumuz silah, cephane, teçhizat değil ki çok azdı. Türk insanının yardımlaşma ve dayanışma içinde ülkesine sahip çıkmasıdır. Milli birlik ve beraberliktir arkadaşlar. Toplumu ilgilendiren sorunları doğal afetler sonucu ortaya çıkan olumsuz durumları aşmak için milletçe hep birlikte hareket etmeliyiz arkadaşlar. Tarih boyunca varlıklı Türkler toplumsal dayanışma ve yardımlaşmaya katkı sağlamak amacıyla vakıflar kurmuşlardır arkadaşlar. Az önce hatta Osmanlı'da vakıflar için araziler ayrıldığından da bahsetmiştim. Vakıflar sayesinde yardıma muhtaç halkın pek çok ihtiyacı yardımsever kişilerin vakıfları tarafından karşılanıyordu. Osmanlı'da halkın yardıma muhtaç kişilerin çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kullanılan devlet veya kişiler tarafından bırakılan mal ve paraya vakıf deniyor arkadaşlar. Bu malların gelirleriyle hastalar tedavi ediliyor, öğrenciler okutuluyor, fakir olanlara aş ve kalacak yer sağlanıyor. İmarethaneler dediğimiz aşevleri arkadaşlar geliri de vakıflar tarafından karşılanan kurumlardı. Osmanlı'da çok çeşitli hayır kurumları ve vakıflar kullanılmaktaydı. Bunlardan hatta en garibi Aydın'da suyu soğutan vakfıydı. Yaz aylarında çeşmelere buz doldurarak yaz ayları boyunca o suyun soğuk akmasını sağlıyordu gibi. Bu konuda çok hassas davranıyordu Osmanlı. Vakıf arazi dediğimiz az önce zaten değinmiştik bu konuya arkadaşlar. Geliri cami, hastane, kervansaray, medrese gibi bilim ve hayır kurumlarının yapımı, idaresi ve bakımı için ayrılan topraklardı. Vakıf topraklarının gelirinden vergi alınmazdı. Ayrıca devlet de bunlara dokunmazdı arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde 3 Mart 1924'te arkadaşlar Vakıf İşleri Başbakanlığa bağlı Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredildi arkadaşlar. Osmanlı'dan gelen yardımlaşma ve dayanışma kültürümüzde günümüzde sivil toplum kuruluşları tarafından devam ettirilmektedir. Çünkü arkadaşlar her şeyi devletten beklememek lazım. Biz kendi aramızda da örgütlenip insanların sorunları hakkında çözümler üretebiliriz ve dayanışma, yardımlaşma örnekleri oluşturabiliriz aslında. Toplumu ilgilendiren bir sorunu çözmek için insanların bir araya gelerek oluşturduğu birliğe sivil toplum örgütü deniyor. Memur, işçi, öğrenci, öğretmen, fırıncı, avukat. Herkes bunlara üye olabilir arkadaşlar. Birlik ve beraberlik içerisinde yardımlaşma ve dayanışma duygusuyla toplum sorunlarının çözümüne katkıda bulunmak için kurulan kurumlardır.
Vakıflar, dernekler, sendikalar, mesleki örgütler, sivil toplum örgütlerine örnek verilebilir arkadaşlar. Şimdi bunlardan birkaç örneğe bakalım. Mesela Kızılay. 11 Haziran 1868 tarihinde bir grup Osmanlı doktoru tarafından kuruldu arkadaşlar. Yaralı ve hasta askerlere yardım yapmak amacıyla kurulan bir kuruluştur, cemiyettir. Eski adı Hilal-i Ahmer'dir ama Kızılay'ın amacı arkadaşlar savaşta, barışta ve doğal afetlerde ayrım yapmadan isterse karşı taraftan olsun insanların yardımına koşabilmektir. Gelelim bir diğerine, Yeşilay arkadaşlar. Yeşilay sigara, alkollü içki ve diğer uyuşturucu gibi alışkanlıklar ile mücadele eden ve bütün zararlı alışkanlıklardan halkın ve bilhassa gençlerin korunması için yaptığı çalışmalarla topluma hizmet veren bir sivil toplum kuruluşudur. Bu sebeple kamuya yararlı cemiyetler arasında da yer alan bir kurumdur arkadaşlar. Bunun gibi başka örnekler de vardır tabii ki de. Tarih boyunca Türklerde meslek edindirmeye bakacak arkadaşlar. İlk başta Selçuklu Devleti'nden başlayalım. Daha sonra Osmanlı Devleti'ne bakacağız. Selçuklu Devleti'nde ahilik denilen bir teşkilat sistemi ortaya çıkıyordu arkadaşlar. Ahilik teşkilatı sayesinde esnaf birbirine destek oluyor. Mesleğe yani yeni başlayanlara hem dini hem de mesleki eğitim ya da ahlaki eğitim veriyordu aynı zamanda arkadaşlar. Çırak olan bir kişi kalfalığa yükselir. Daha sonra şet kuşanma töreniyle kendisine ustalık bilgisi verilirdi. Arkadaşlar bunu diploma törenine de benzetebiliriz biz. Medrese ise bugünkü üniversitedir arkadaşlar. Medreselerde dini bilimlerin yanı sıra fen, tarih, tıp, felsefe gibi dersler de okutuluyordu. İlk Osmanlı medresesi İznik'te açıldı arkadaşlar. Selçuklu'da da yine Nizamülmülk medreseleri vardır. İlk medrese hocası yani müderris Davudi Kayseri'dir. Fatih'in yaptırdığı medreseye ise Sahn-ı Seman Medresesi deniyordu. Enderun dediğimiz eğitim okulları ise arkadaşlar, Enderun Osmanlı Sarayı'nda bulunan okuldu. Burada eğitim alanlar nitelikli devlet adamı, usta, sanatkar ya da Yeniçeri ocağına asker alırdı. Şimdi benim savaşlarda Balkanlardaki halk arasından küçük yaşta aldığım öğrenciler vardı. Bunları eğer askerlik konusunda yetiştirmek istiyorsam Yeniçeri Ocağı'na, eğer devlet yöneticisi olarak yetiştirmek istiyorsam arkadaşlar Enderun Mektebi'ne gönderiyordum. Bu şekilde eğitimlerini alıyorlardı. Kısaca Osmanlı Devleti'ndeki eğitim kurumları arasında Enderun, Ahilik Lonca ve medrese gösterilebilir. Ahilik dediğimiz Selçuklu sistemindeki verilen addır. Lonca ise Osmanlı'daki verilen esnaf teşkilatıdır arkadaşlar. İhtiyaçlarımı karşılamak için yaptığımız işe meslek deniyor arkadaşlar. Bir meslek dalında eğitim görmüş, o işin gerektirdiği bilgi ve beceriye sahip olan kişilere nitelikli eleman deniyor arkadaşlar. Nitelikli eleman sayesinde kısa sürede fazla malzeme harcamadan kaliteli iş yapabiliyoruz. Hem işverene yük olmuyoruz hem de ülkeye yük olmuyoruz. Aksine onlara katkıda bulunuyoruz. Bizler de yeteneklerimize, kabiliyetimize göre meslek seçmeliyiz arkadaşlar.
Sadece diyor ki kabiliyet ve yetenek yetmez. Aynı zamanda bizim bu mesleği severek ve isteyerek yapmamız lazım. Hangi mesleği seçeceğimize küçük yaşta karar verip ona göre eğilim almalıyız arkadaşlar. Meslek seçiminde kabiliyet, istek ve eğitim önemlidir. Ayrıca dünyadaki gelişmelere bağlı olarak ortaya çıkan yeni mesleklere dikkate alarak mesleğimizi seçiyor olmalıyız. Para, çevre ve aile isteği bir mesleği tercih etme sebebimiz olmamalıdır arkadaşlar. Dijital ve ileri teknoloji konusuna değineceğiz biraz da. Şimdi hayatımızın her döneminde artık şu anda benim anlattığım derste gibi teknolojiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Üretimin her alanında kullanabiliyoruz, iletişimde kullanabiliyoruz, robot sistemine geçtik, sanayide kullanıyoruz. Akıllı fabrika dönemleri devreye girecek arkadaşlar. Buna akıllı üretim denetimi deniyor. Binlerce ürün robotlar sayesinde üretiliyor. Günümüzde tarım, sanayi, hizmet sektörlerine dayalı üretim dijital teknolojinin katkısıyla yapılıyor. Dijital teknoloji tabanlı yeni üretim, akıllı üretim, akıllı fabrika, akıllı makine, akıllı tarım gibi isimlerle adlandırılıyor. Bilgisayar ve genel ağ ile hayatımıza giren dijital teknoloji tüketimi alışkanlıklarımızı da hızla değiştiriyor. Mesela arkadaşlar artık alışverişlerimizin hepsini e-ticaret uygulamalarından yapmaya başlıyoruz. Ya da derslerimizi internet üzerinden dinliyoruz. Anlamadığımız bir konuyu tekrardan açabiliyoruz. Cep telefonları operatörlere tarım, çiftçilik konusunda destekler sağlıyor arkadaşlar yine aynı şekilde. Birçok sektörde teknoloji bizim yararımıza oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi hayatımızı kolaylaştırıyor. Tabii hayatımızı kolaylaştırdığı gibi zorlandırdığı yerler de var arkadaşlar. Çünkü haksız kazanç elde etmek isteyenler oluyor. Atıyorum bu e-ticaret dediğimiz sistemde. Güvenilir sitelerden alışveriş yapmalıyız bunun için arkadaşlar. Kimlik bilgilerimizi asla paylaşmamalıyız. Kart bilgilerimizi asla paylaşmamalıyız. E-posta üzerinden gelen alışveriş sayfalarına direkt bağlanmamalıyız. Doğrudan sitenin adresine girerek güvendiğimiz sitelerden alışverişimizi yapmalıyız. Ya da bakalım çocuklarımızın her gün oynadığı oyunlara. Bu çocukların oynadıkları oyunlarda öldürülen insanlar, savaş sahneleri, şiddet sahneleri görülmektedir arkadaşlar. Bu da küçük yaştaki bir çocuğun erdem kazanmasına, ahlaklı bir birey olmasına engel olabilir. Ya da buradaki hayal ürünü olan sistemleri kendi hayatında uygulamaya dökebilir. Bu da çok yanlıştır. Çocuklarımızı bu konuda bilgilendirmeli, sanal dünyaya adapte etmemeliyiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.